Bu vize konuları her zaman karışık konular olmuştur. O yüzden ben de size araya cümleler karıştırmadan tek tek tane tane anlatmaya çalışacağım. Aynı zamanda kabul halinde İngiltere'de ilk ayı geçirebilecek en az 1270 sterlin hesabınızda bulunması isteniyor. Scale Up vizesinin avantajları nelerdir? Bu vize türünün avantajları neler? Herkese merhabalar, ben Nihan, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için araştırdığım Scale Up vizesini anlatmak istiyorum. Tam tarihini hatırlamıyorum ama geçtiğimiz Ağustos ayında duyuruldu ve yürürlüğe girdi. İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktıktan sonra Ankara Antlaşması sona ermiş. Tier 2 vizesi yerine bilim ve teknoloji alanında açığı kapatmak üzere yerine nitelikli işçi vizesi yani Skilled Worker vizesi gelmişti. Bu vizenin yanına bir de büyüme aşamasındaki şirketleri desteklemeyi hedefleyen Scale Up vizesi eklendi. Bu konularla ilgili birçok bilgiler içeren YouTube'da videolar var. Ben de kendi anlatım tarzımla anlatmak istedim. Bir de benden dinleyin istedim. Ama videoya geçmeden önce şunu belirtmem gerekiyor. Bu konuyla ilgili uzman değilim ve hukuki bir bilgim yok. Sadece öğrendiklerimi, derlediğim bilgileri sizlerle paylaşmak, anlatmak istedim. Bu vize konuları her zaman karışık konular olmuştur. O yüzden ben de size araya cümleler karıştırmadan tek tek tane tane anlatmaya çalışacağım. Hadi hemen önce Scale Up vizesi nedir? Bundan başlayalım. Scale Up kategorisine giren bir şirketten en az 6 aylık iş teklifi alan kişiler bu vize türüne başvurabiliyor ve kabul edilmeleri halinde 2 yıllık İngiltere'de oturum elde edebiliyor. Sonrasında vize süreçlerinin karşılanması halinde 3 yıl daha uzatılabiliyor ve 5. senenin sonunda oturum hakkı elde edilebiliyor. Şimdi bir iş yerinin Scale Up kategorisinde olması için aranılan şartlar neler? Cirosunu ve çalışan sayısını 3 yıl boyunca her yıl %20 oranında büyütmüş olması gerekiyor. Aynı şekilde 3. yılın başında şirketin en az 10 çalışanı olması isteniyor. Bu vize türüne kimler başvurabiliyor? Aranılan şartlar neler? Kriterleri karşılayan şirketten en az 6 aylık iş teklifi alınması, işverenin önerilen rolü gösteren sponsorluk belgesini sağlaması, gov.uk'de yani bu İçişleri Bakanlığı'nın sayfasında yer alan belirli meslek dallarından teklif alınmış olunması, o meslek için öngörülen en az yıllık ücret 33.000 olmalı. B1 İngilizce seviyesi şartı. Bu da belirli kurumlardan alacağınız belgelerle kanıtlamanız gerekiyor. Belirlenen meslek dalları ve bu meslek dalları için alınması gereken ücretler ekranda gördüğünüz gibi İçişleri Bakanlığı'nın sitesinden görebilirsiniz. gov.uk'den. Buralardan bakabilirsiniz. Burada daha böyle bir kesin bilgiye sahip kaynaklara erişebilirsiniz. Çünkü government'ın resmi sayfası. Eğer başvuran kişi 6 aylık süre dolmadan başka bir iş değiştirmek istiyorsa aynı kriterlere sahip bir iş yeriyle değişim yapabiliyor.
Bu vizeye başvuran herkes için 715 sterlin ücreti var. Aynı zamanda kabul halinde İngiltere'de ilk ayı geçirebilecek en az 1270 sterlin hesabınızda bulunması isteniyor. Scale Up nedir? Scale Up'ın şartları nelerdir? Bir şirketin Scale Up olması için hangi şartlarda bulunması gerekiyor? Scale Up vizesini bu şekilde anlatabilirim arkadaşlar. Şimdi son olarak Scale Up vizesinin avantajları nelerdir? Bu vize türünün avantajları neler? Bu vize türü ile 6 aylık süre sonunda başka bir iş yerine geçebiliyorsunuz. Bu vizeye sahip olan kişiler kendi işini de yapmak suretiyle başka bir işte de çalışabiliyor. Okula gitme imkanı oluyor, eş ve çocuklarını getirebiliyorlar ve 5 yılın sonunda İngiltere'de oturum hakkı kazanılabiliyor. Sizlere elimden geldiğince konuları tek tek anlatmaya çalıştım. Kafanızın karışmasını istemedim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım sizler için bir işe yarar bu videom. Bu konuyla ilgili aktarabileceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Bu vize türüyle ilgili başka videolarda gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videonun altına yorum yazmayı unutmayın. Yeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Aynı zamanda kabul halinde ve arkadaşlar ve bir videonun sizlere bu konuyla ilgili aktarabileceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Bu ama Allah'ım yarabbim ya.